İHH İnsani Yardım Vakfı olarak 1992 yılından bu yana yetim çalışmalarımızı sürdürüyoruz. 3, 4, 6 ay veya 1 yıllık zaman dilimlerinin yanı sıra Ramazan, Kurban Bayramı gibi dönemsel zamanlarda ziyaret ettiğimiz ihtiyaç bölgelerinde yetimlerimizin eğitim, sağlık, barınma ihtiyaçlarını gideriyoruz. Yetim ve korumasız kalan çocuklarımızı kendi topraklarından ve kendi kültürlerinden koparmadan ve mümkün olduğunca en yakınlarının yanında barınmalarını ve hayatlarını ikame etmelerini sağlıyoruz. Mesela Pakistan'da hizmet veren 3 yetimhanemiz bu şekilde yetimlerimizi Pakistan'ın geleceğine hazırlıyorlar.
एतमाद मेरे लिए किसी पे यकीन करना है ये, और किसी पे भरोसा होना और
Yetimlerin desteklenmesine yönelik yapılan çeşitli faaliyetlerinin yanı sıra İHH İnsani Yardım Vakfı, 2007 yılından itibaren yetimlerin daha düzenli ve sürekli bir şekilde desteklenmesi için sponsor aile sistemine geçti. İHH'nın sponsor aile sistemiyle sponsorluğunu üstlendiği on binlerce yetim arasında sayıları bir hayli fazla olan Filistinli yetimler ilk sırada geliyor.
الأمل إنه يكونوا الأولاد أبوهم فوق راسهم ويكونوا سعيدين.
İHH eğitim yardım sistemlerinden biri de proje sponsorluğu. Bu sistemde yetimlerin yaşadıkları hayat şartları ve öncelikle ihtiyaç alanları tespit ediliyor ve projeler planlanıyor. Daha sonra planlanan projeler sponsorların katkıları ile hayata geçiriliyor. Şu an içinde bulunduğumuz bitmiş yetimhaneler olduğu gibi planlanan ve yapımına başlanan yetimhanelerimizde bulunuyor.
Hallagan attu zaite dor lage, fuañijja sára, fuañijja loi za fore.
Michango yote inayotolewa kwa ajili ya watoto mayatima au kwa ajili ya project yote nyingine ile, michango hiyo inatakiwa yote itiwe pamoja kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watoto katika mambo yafuatayo: ikiwa kurepea majengo ya mayatima au kuwanunulia watoto stationaries kama vitabu vya skuli, au kuwasaidia watoto katika masuala ya kiafya kwa ajili ya kuwapeleka katika mahospitali watoto hao.
Sponsor aile sistemi ve proje sponsorluğu dışında yetimler yararına yapılan her türlü katkı yetim fonu içerisinde bulunan yetim yardım havuzuna dahil ediliyor. Yetim havuzundaki para, yetimhane tadilatları, yetimhaneler için kütüphane ve yatakhane kurulması, bayramlık giysi temini, sağlık hizmetleri, yetimlere yönelik sosyal etkinlikler gibi projelerde değerlendiriliyor.
Ninachokipenda ni kusoma skuli, chuoni na kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Bazı coğrafyalarda savaş, işgal ve çatışmalar devam ediyor. Bu bölgelerden can güvenliği nedeniyle göç ederek başka ülkelere sığınan mülteciler bulunmaktadır. Vakfımızın yetim çalışmaları bu mültecileri de kapsar. Azerbaycan'da yaşayan Çeçen mülteciler bunun önemli örneklerinden biridir.
Ша хилар иза, юххехь да-нана ца хилар, доттагӀа ца хилар, и бохург ду суна схьахетарехь.
Дог дохна берсан нагӀийла, оллалой ма хьежа соьга, хьан седа лепийта сирла, со лайла хьан нохчичоь. Ла илаха иллаллахӀ, ларъе везачу Далла хьо. Ла илаха иллаллахӀ, бусулба сан нохчичоь.
Çeşitli nedenlerle evsiz ve kimsesiz kalan çocukların güvenli ortamlarda barındırılmaları üzere 2005 yılından bugüne yetimhaneler inşa ediyoruz. Veya mevcut yetimhanelerin tamir ve tadilatını gerçekleştiriyoruz. 2004 yılında Banda Aceh'de gerçekleşen tsunami'nin ardından kimsesiz ve evsiz kalan çocukların barındırılmaları üzere İstanbul Yetimhanesi'ni inşa ettik. Mevcut yetimhanelerimizin denetlemesi vakfımıza düzenli bir şekilde gerçekleştiriliyor.
Bu denetleme çerçevesinde tespit edilen eksik ve noksanlar hızlı bir şekilde projelendirilip hayata geçiriliyor. Kısa bir süre önce yetimhanemizde kalan kızlarımızın sağlıklı bir ortamda okula gitmeleri üzere okul servisi projesi gerçekleştirdik. Ayrıca yetimhanemizde kalıp da üniversiteyi kazanan kızlarımızın üniversiteye yakın ortamlarda kalmaları üzere yetim evleri projesi gerçekleştirdik.
Yang menyayangi kita waktu kita lagi sedih, waktu lagi kita senang, dia selalu ada di samping kita walaupun kita dalam keadaan apapun.
9 bulanku dalam rahimmu, bersusah payah oh ibu jaga diriku. Sakit dan lelah tak kau hiraukan, demi diriku oh ibu buah hatimu.
İHH İnsani Yardım Vakfı'nın yetimlere yönelik çalışmalarının önemli ayaklarından birisini her yıl Mart ayında düzenlenen Yetim Dayanışma Günleri oluşturuyor. Bu günler çerçevesinde yetim çalışmaları yapılan ülke ve bölgelere ziyaretler yapıyoruz. Yetim çocuklarımızı ve ailelerini yakından tanıyabilmek, onlarla kucaklaşmak amacıyla düzenlenen ziyaretlere bölge koşullarını yerinde inceliyor ve yetimlere yönelik özel projeler gerçekleştiriyoruz.
Me fjalën mëshirë kuptoj që Allahu më bën mëshirë mua, njerëzit më japin diçka, një lëmoshë, më mëshirojnë.
Yurt içi yetim çalışmalarımız kapsamında Türkiye'ye sığınmış olan muhacir ailelerimizin yetim çocuklarıyla birlikte kaza, afet ve hastalık gibi nedenlerle yetim kalmış olan ve bir akrabasının yanında kalmakta bulunan yetim çocuklarımıza sağlamış olduğumuz maddi ve manevi destekler gelmektedir. Mesela çocuklarımız için yapmış olduğumuz rehabilitasyon programları, değerler eğitimi, karne şenlikleri, uçurtma şenlikleri gibi programlar bu meyanda sayılabilir.
İHH dünyanın farklı coğrafyalarında gerçekleştirdiği yetim çalışmalarını Türkiye halkına anlatmak ve yetim çocuklar konusunu gündeme taşımak adına çalışma yapmış olduğu ülke ve bölgelerdeki yetimlerin katılımıyla çocuk buluşmaları icra etmektedir. Türkiye'deki çalışmalarımızın diğer bir ayağını da gönüllü çalışmalarımız oluşturmaktadır. Gönüllülerimiz vakfımızın kurulduğu ilk andan itibaren Türkiye'nin dört bir yanında maddi ve manevi olarak destekler sağlamaktadır. Yetim Destekleme Merkezimiz bunun için verilebilecek en güzel örneklerden bir tanesi. Burada gönüllü hanımefendiler yetim çocuklar için el emeği göz nuru ürünler hazırlamakta ve bu ürünler de yetim çocuklar için maddi bir desteğe çevirmektedir.
Aile sanki bir can gibidir. Ama canından biri koptuysa o zaman hayat sanki bitmiş olur. Ama yine de kardeşlerinle, annenle ama babamız da olsaydı daha çok güzel olurdu. Bizim için mutluluk budur.